Merhaba çocuklar. Bugün 6. temanın sonundaki çalışmaları yapacağız. Metnimizi bir kere okuyalım. Dini bayramların en çok nesini seversiniz? Kimisi lezzetli baklavalarını, incecik sarmalarını, lokum gibi kavurmasına bayılır. Bazısı yıl boyunca hasret kaldığı sevdikleriyle bir arada olacağı için sever dini bayramları. Milli bayramlarımız her sene aynı tarihlerde kutlansa da dini bayramlarımızın tarihi değişiyor. Küslerin barıştığı, akrabaların ziyaret edilip yaşlıların ellerinden öpüldüğü, harçlıkların toplandığı, sofraların dolup taştığı dini bayramlar sadece ülkemize özgü değil. Dünyanın dört bir yanında insanlar kendileri için özel günleri bayramlaştırarak geleneksel olarak her sene kutlarlar. Gökçe Özder. Yazara göre dini bayramların en çok sevilen özellikleri nelermiş? Yazara göre dini bayramların en sevilen özelliği lezzetli baklavaları, incecik sarmaları, lokum gibi kavurmalarıdır. Yazar, milli bayramlarımız ile dini bayramlarımızın hangi özelliğini karşılaştırıyor? Yazar, dini bayramlarla milli bayramlarımızın kutlama tarihlerinin her sene değişip değişmediği yönünden karşılaştırıyor. Dini bayramlar tarihleri değişirken milli bayramların kutlama tarihlerinin değişmediğinden bahsediyor. Ülkemizde dini bayramlar nasıl kutlanır? Ülkemizde dini bayramlar akrabalar ziyaret edilir, büyüklerin elleri öpülür, çocuklara harçlık verilir, sofralar dolup taşar. Bu şekilde kutlanır. Dünyanın dört bir yanında insanlar geleneksel olarak her sene neyi kutlarlar? Dünyanın dört bir yanında insanlar kendileri için özel günleri bayramlaştırarak geleneksel olarak her sene kutlarlar. Peki metin içeriğine uygun başlık sizce nedir? Metnin içeriğine uygun başlık bayramlar olabilir. Aşağıdaki cümlelerde noktalama işaretlerinin doğruysa tik atacağız, yanlışsa çarpı koyacağız. Okul bahçesinde kaç öğrenci var? Burada bir soru cümlesi. O zaman sonuna soru işareti konmuş. Buna doğru diyebiliriz. Peki güzel mi güzel evleri var? Evet, güzel mi görünce bunun soru cümlesi olduğunu düşünmeyin. Burada bir soru anlamı yok. O yüzden bu soru cümlesi değil. Buna yanlış diyeceğiz. Peki 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutlayacağız cümlesinde biliyorsunuz bayramlara gelen yani ekler, özel isimlere gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmalı. Burada Cumhuriyet Bayramı'na gelen ek de kesme işaretiyle ayrılması gerekir. Ayrıldığı için doğru diyoruz. Peki annem, babam, ben, kardeşim çekirdek aileyiz. Burada kısa çizgi kullanmak yerine bunların arasına virgül koymamız gerekirdi. Bu yanlış olmuş. O zaman buna çarpı atalım.
Okula kaçta geleceğini söyler misin diye bir soru sormuş. Burada ne diyeceğiz? Evet, bir soru anlamı olduğu için doğru diyeceğiz tabii ki. Peki 6. cümleye bakalım. Eyvah virgül kullanılmış. Virgülden sonra küçük harfle başlanmış. Doğru gidiyor. Düşmanlar yurdumuza girmiş. A nokta değil. Eyvah dediğine göre burada ünlem kullanılmalıydı ama nokta kullanılmış. O zaman buna yanlış diyoruz. İstanbul-Ankara otoyolu ulaşıma kapanmış. Evet, şehirler arasındaki bağlantıyı kullanmak için kısa çizgi kullanılır. Burada da doğru kullanılmış diyoruz. Kullanılacak malzemeler şunlar. İki nokta üstte açıklama yapacak, örneklendirecek. Un, virgül, su, tuz. Evet, bunların arasında virgül konmalı. Bu da doğru bir kullanım olmuş diyoruz. Peki eş anlamlı yok. Burada yabancı dillerden alınmış aşağıdaki kelimeleri Türkçeleriyle eşleştireceğiz. Star anlamı yıldız demek. Burada Türkçesini kullanmamızın öneminden de bahsetmemiz gerekiyor çocuklar. Start başlama, ekstra fazladan, çok kullandığımız selfie öz çekim demek aslında. Fantastik, fantastik hayali öğeler demek. Sponsor destekleyici, mesaj ileti, seans ise oturum anlamına geliyor. Tabii ki bunların Türkçelerini kullanmanızı çok istiyoruz. Dilimizin gelecek nesillere doğru olarak aktarılması için sevgili çocuklar. Peki aşağıdaki iki grup halinde yazılmış eş anlamlı kelimeleri inceleyerek eşleştiriniz demiş. Eş anlamlarla eşleştireceğiz. Bütün kelimesinin eş anlamı tam. Vakit kelimesinin eş anlamı zaman. Biçim kelimesinin eş anlamı şekil. Kaygı kelimesinin eş anlamı tasa. Kabahat kelimesinin eş anlamı suç. Numune kelimesinin eş anlamı örnek. Pak kelimesinin eş anlamı da temiz. Aşağıda verilen kartlarda yazan konulardan bir tanesini seçerek duygu düşüncelerinizi yeni öğrendiğiniz kelimeleri kullanarak anlatınız demiş. Öncelikle sizin için ben 3 konuyu seçtim. Dini bayram, Türk bayrağı, milli bayram, ana dil ve gelenek görenek örnekleri verilmiş. Tabii ki öncelikle Türk bayrağından bahsetmeden olmaz. Türk bayrağı ile ilgili bilgileri aşağıya yazdım. Buradan kullanabilirsiniz.
Dini bayramlarla ilgili buraya bilgi verdim. Buradan kullanabilirsiniz yine. Ve gelenek ve görenek nedir? Neler gelenek ve görenek olarak örneklendirilir? Bunlarla ilgili de size bir bilgilendirici metin yazdım. Buradan istediğinizi seçip kullanabilirsiniz. Daha sonra buradan kendinizi değerlendirerek de etkinliğimizi bitirebiliriz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.